Esselamu Aleyküm, merhabalar. Din Dersleri YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda dördüncü sınıf Din Kültürü Ahlak Bilgisi dersi birinci dönem ikinci yazılı örnek sınav sorularını birlikte çözümleyeceğiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olursanız, videomuzu beğenirseniz memnun olurum. Ayrıca anlamadığınız soruları yorumlara yazabilirsiniz. Hepinize sınavlarınıza başarılar diliyorum. Şimdi ilk soruyla başlayalım. Allah'ın kesinlikle yapmamızı yasakladığı iş ve davranışlara ne denir? A. Helal, B. Haram, C. Farz, D. Sevap. Kesinlikle yapmamızı yasakladığı iş ve davranışlara haram denir. Allah Teala'nın yapmamızı emrettiği, kesinlikle yapmamızı emrettiği şeylere ise farz, kesinlikle yapmamamızı istediği şeylere ise haram deniyor. İkinci soruyla devam ediyoruz. Esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla anlamına gelen cümleye ne denir? A. Ezan, B. Dua, C. Besmele, D. Öğüt. Yani Bismillahirrahmanirrahim. Esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla. Buna besmele deniyor kısaca. İkinci sorunun cevabı ise C olacak. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi şükür ifadelerinden değildir? A. Maşallah, B. Elhamdülillah, C. Allah'a şükür, D. Hamdolsun. Maşallah şükür ifadelerinden değildir arkadaşlar. Ama elhamdülillah, Allah'a şükür, hamdolsun, Allah'a şükür ifadelerindendir. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Dinimiz yemeğe ve diğer güzel işlere başlarken ne söylememizi tavsiye eder? A. İlahi, B. Şiir, C. Besmele, D. Selavat. Dinimiz bütün hayırlı güzel işlere başlarken besmele çekmeyi emreder. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla, yani esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla diye besmele çekmemizi emreder dinimiz. Beşinci soru. Allah tarafından ödüllendirileceğine inanılan davranışlara ne denir? A. Haram, B. Günah, C. Sevap, D. Besmele. Bu ise arkadaşlar sevaptır. Altıncı soruyla devam edeceğiz. Aşağıdakilerden hangisi dilek ve dualarımızdaki dini ifadelerden değildir? A. Allah'a emanet ol. Bu var. B. Allah zihin açıklığı versin. Bu da dualarımızdan birisi. Allah şifa versin. Bu da dini e, ifadelerden birisi. Ama güle güle dini bir ifade değil. Bu nedenle cevabımız D şıkkı olacak. Yedinci sorumuz. Dinin amacı aşağıdakilerden hangisi değildir? A. İnsanları mutlu ulaştırmak. Bu dinin amaçlarından birisi. B. İnsanların cennete girmesini sağlamak. Bu da dinin amaçlarından bir tanesi. C. Güzel ahlakı öğretmek. Bu da dinin amaçlarından birisi. İyi bir meslek sahibi yapmak bu dinin amaçlarından birisi değildir. Din insanlara hem dünya hem de ahiret hayatında mutlu olacak ilahi kurallar bütünüydü.
İnsanlara güzel ahlak öğretir, insanların cennete girecek işleri yapmasını e, emreder. İnsanlar hem dünya hem de ahiret hayatında mutlu olmasını isterdi. Dini iyi bir meslek sahibi yapmak değildir. Cevabımız D şıkkı. Sekizinci soru. Hasta ziyaretinde hangisini söyleriz? A. Allah rahmet eylesin değil. Birisi vefat ettiğinde söylenir bu. Allah'a ısmarladık. Bu da değil. Allah ısmarladık. Bir yerden ayrılırken arkadaşlarımıza, sevdiklerimize Allah'a ısmarladık diyebiliriz. Allah şifa versin. Evet, hasta ziyaretinde Allah şifa versin. Yani Allah sana iyi, şifa versin, iyileş anlamında C şıkkı olacak. Allah razı olsun değil arkadaşlar. dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi imanın şartıdır? A. Namaz kılmak. Bu İslam'ın şartı. Oruç tutmak İslam'ın şartı. Allah'a iman etmek imanın şartı. Hatta ilk şartı Allah'a iman olacak. C, D. Hacca gitmek. Bu ise İslam'ın şartı. Cevabımız imanın şartını sorduğu için Allah'a iman olan C şıkkı olacak. onuncu soru. Aşağıdakilerden hangisi Kur'an-ı Kerim'in ilk suresidir? A. Fatiha, B. Kevser, C. İhlas, D. Nas. İlk suresi Fatiha suresidir. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin diye başlayan suredir arkadaşlar. İlk suremiz. Son suremiz ise Nas suresidir. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbin nas diye başlayan sure ise son suresidir Kur'an-ı Kerim'in. on birinci soru. Yukarıdaki açıklama aşağıdakilerden hangisinin anlamıdır? Ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve yine şahitlik ederim ki Hazreti Muhammed onun kulu ve elçisidir. A. Besmele, C. Kelime-i şehadet, B. Kelime-i tevhid, D. Elhamdülillah. Yukarıdaki açıklama kelime-i şehadetin anlamıdır. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Yine şahitlik ederim ki Hazreti Muhammed onun kulu ve elçisidir. Kelime-i şehadet. Besmele Bismillahirrahmanirrahim'dir. Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla, esirgeme bağışlayan Allah'ın adıyla. Kelime-i tevhid ise La ilahe illallah Muhammedu Resulullah'tır. Allah'tan başka ilah yoktur. Hazreti Muhammed onun Resulüdür, yani elçisidir. Elhamdülillah da Allah'a hamdolsundu. Burada verilen ifade kelime-i şehadetin anlamı olacak. Cevabımız B şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi İslam'ın şartıdır? A. Oruç tutmak İslam'ın şartı. B. Allah'a iman, imanın şartı. Peygamberlere iman, Allah, imanın şartı. Meleklere iman, imanın şartı. İslam'ın şartı beşti. Kelime-i şehadet getirmek, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek ve hacca gitmekti. Oruç tutmak da İslam'ın şartlarındandı. Cevabımız A şıkkı olacak.
on üçüncü soruya devam ediyoruz. Kur'an-ı Kerim'de kaç ayet vardır? A yüz on dört, B altı bin altı yüz altmış altı, C altı yüz altmış altı, D otuz. Kur'an-ı Kerim'de yaklaşık altı bin altı yüz altmış altı ayet. Yaklaşık. Tam olarak ise sayı aslında altı bin iki yüz otuz altı. Tabi bu farklılık Besmele her, her surenin başındaki Besmele Tevbe suresi hariç bir ayet mi değil mi? Onlar, bunları sayınca sayılar biraz farklılaşabiliyor ama genel olarak kabul gören altı bin iki yüz otuz altı. Ezberlemeniz için, çocuklar ezberlemesi için genelde altı bin altı yüz altmış altı diye ifade edilir. yüz on dört tane olan sureydi. otuz tane olan ise cüzler. Cevabımız burada B şıkkı olacak. Yukarıda bahsedilen İslam'ın inanç esası aşağıdakilerden hangisidir? İmanın şartlarının ilkidir. Her şeyi yoktan var eden, eşi ve benzeri olmayan evrenin yaratıcısının varlığını kabul etmekti. A. Allah'a iman, B. Ahirete iman, C. Kitaplara iman, D. Peygamberlere iman. Buradaki imanın ilk şartı Allah'a inanmaktı. Her şeyi yoktan var eden, eşi benzeri dengi olmayan evrenin, kainatın yaratıcısı olan Allah'a iman, imanın ilk şartıdır. Cevabımız A şıkkı olacak. on altıncı soruyla devam ediyoruz. Yukarıda bahsedilen İslam'ın inanç esası aşağıdakilerden hangisi? İnsanın ölümüyle başlayıp sonsuza kadar sürecek olan hayatın varlığına iman etmektir. Bu inanç esası sayesinde insan yaptıkları tüm iyi ve kötü davranışların karşılığını alacağını bilir. A. Allah'a iman, B. Ahirete iman, C. Kitaplara iman, D. Peygamberlere iman. Burada bahsedilen ahirete imandır. Ahiret, insan hayatının ölümüyle başlayıp sonsuza kadar sürecek olan hayattır arkadaşlar. E, ahirette bütün insanlar yaptıkları tüm iyi ve kötülükleri, davranışların karşılığını alacak, iyiliklerin mükafatını alacak, kötülüklerin ise cezasını çekecektir. Bu ise ahirete iman kavramıyla ifade edilir. Cevabımız B şıkkı olacaktır. on yedinci soruyla devam ediyoruz. Yüce Allah'ın insanları kendisine iman etmeleri için gönderdiği seçilmiş elçileri kabul edip onlara inanmaya ne denir? A. Allah'a iman, B. Ahirete iman, C. Kutsal kitaplara iman, D. Peygamberlere iman. Bu peygamberlere imanla ifade edilir. Allah'ın insanları kendisine iman etmeleri için gönderdiği seçilmiş elçileri kabul etmek, onlara inanmak, yani peygamberlere iman etmek. Cevabımız D şıkkı olacaktır. on sekizinci soruyla devam ediyoruz. Allah'ın olmuş ve olacak olan her şeyi önceden bildiğine, takdir ettiğine ve zamanı geldiğinde yaratacağına inanmaya ne ad verilir? A. Kadere iman, B. Ahirete inanma, iman, C. Kutsal kitaplara iman, D. Peygamberlere iman. Bu ise kadere imanla ifade edilir. Kader Allah'ın evrende olmuş ve olacak olan her şeyi önceden bilip takdir etmesiydi. Kaza da takdir ettiği şeyin zamanı geldiğinde gerçekleşmesi, Allah Teala tarafından yaratılmasıydı. Bu kadere iman kavramıyla ifade edilmektedir arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı olacaktır.
on dokuzuncu soruya devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisinde ilk ve son peygamber bir arada verilmiştir? İlk peygamber Hazreti Adem Aleyhisselam'dı. Son peygamber ise Hazreti Muhammed Aleyhisselam. Şimdi bu şıkkı ifade eden şey bulacağız. A. Hazreti Nuh, Hazreti İsa değil. B. Hazreti İbrahim, Hazreti Davud değil. C şıkkı Hazreti Adem ve Hazreti Muhammed. Hazreti Adem ilk, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de son peygamber. Hazreti Musa, Hazreti Yusuf da değil arkadaşlar. Cevabımız burada C şıkkı olur. yirminci ve son sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi günah davranışlara bir örnektir? Günah, Allah-u Teala'nın hoşlanmadığı, istemediği e, işlerdir. Şimdi buna örnek olan davranışı bulacağız. Saygılı olmak bu sevaptır arkadaşlar. Günah olan bir davranış değildir. Hırsızlık yapmak günah olan bir davranıştır. Allah-u Teala'nın istemediği, haram kıldığı, yasakladığı bir davranıştır. Çalışmak sevap olan bir davranıştır. Sorumluluk sahibi olmak da sevap olan davranıştır. Cevabımız burada hırsızlık yapmak günah olan davranışa girer. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize sınavlarınızda başarılar dilerim. Kanalımıza abone olursanız memnun olurum. Videomuzu beğenmeyi, bildirim zilleri açmayı unutmayınız. Hepinize başarılar dilerim. Allah'a emanet olun.